Herkese merhaba arkadaşlar. Ahmet Can Arslan YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün günlerden çarşamba, yani kutu açılımı günü. Öncesinde söylemek istediğim birkaç şey var. Ee, add-onlarımı soruyordunuz. Ben yanlışlıkla bilgisayara bilgisayarımı çökerttim ve tekrardan kurdum ee, her şeyi. O yüzden buradan şimdi yavaşça gideceğim ki en azından işe yarar add-onları bir şekilde görebilin. Ee, buradan görüp bunları indirebilirsiniz. Twitch'in bilgisayar uygulamasını indirerek çok rahat bir şekilde add-onları indirebiliyorsunuz. Öncelikli olarak D B M'i e, kesin öneriyorum. D B M'i kesinlikle indirin. WeakAura'yı aynı şekilde indirin. Ama WeakAura'lar olmadan çok bir işinize yaramayacak. E, o yüzden WeakAura'ları da araştırın. Ben yine elimden gelince onlar için de bir tane video yapmaya çalışacağım. Mythic Plus yapıyorsanız Mythic Dungeon Tools'u mutlaka indirin. Bu eskiden Method Dungeon Tools'tu. Method'da yaşanan olaylardan dolayı Mythic Dungeon Tools olarak değişti. Mythic Plus Timer kullanıyorum ben. Yani sizin de kullanmanızı öneririm. Ee, aynı şekilde Details Damage Meter. Şu Details'ı kesin indirin. Oradan kendinizi kıyaslayabilirsiniz. Ne, ne durumda olduğunuzu görebilirsiniz. Ve L V I kullanıyorum. Bagnon çok yararlı bir add-on bence. Bütün çantanızı tek bir çanta olarak gösteriyor. Bu sayede hani ay hangisindeydi diye bakmanıza gerek kalmıyor. Bu da eğer ki level kasıyorsanız Azeroth Autopilot çok işe yarıyor level kasmada. Çok hızlı bir şekilde size, e, sıfırdan yüz yirmiye getiriyor aslında. O yüzden bunu da indirmenizi öneririm. Eğer ki oyuna yeni başladıysanız, başlamadıysanız bunu hiç kullanmayın. Çünkü gereksiz, e, sürekli uyarı veriyor size, işte şuraya git buraya git diye. Dediğim gibi bu hafta aslında çok güzel bir haftaydı bence Mythic Plus için ama ben bilgisayarımı çökerttiğim için bir günüm komple bilgisayarı tekrar kurmaya geçti ve şu anda da yani te- tekrardan ısınamadım bilgisayara bir türlü. Bir şeyler eksik gibi geliyor. E, ama yaptım. Yani üç bin dört yüz altmış falanım galiba şu anda. Raider'ı yük-, yükselttik. E, ve bu hafta Rogue'u da ekledim Mythic Plus'lara. Şimdi en başta Rogue'la başlayacağım. Biliyorsunuz hep Warlock'la en başta başlıyorduk. Şimdi Rogue'la başlayacağız. Bu hafta çünkü Rogue'umu da ekledim ve sekiz karaktere çıktık haftalık kutu açılımında. Ee, ilk karakter Rogue'la başlayalım. Ne çıkarsa işimize yarar, hiç sorun değil. O yüzden çok önemli değil. Ee, geçen hafta Tyrannical olmasına göre görece kolay bir haftaydı bence. Yani F X, diğer F X'ler olarak Teeming ve Volcanic vardı. Zaten Volcanic F X değil gibi bir şey bence. Çünkü sadece bir adım atıyorsunuz ve F X gidiyor. Yani bu şekilde F X'lere hani okey. Ee, diğeri birazcık sıkıntıydı. Teeming çok fazla yaratık kesmeniz gerekiyordu. Ama onu da bir şekilde hallettim ve üç bin dört yüz kırk iki oldum dediğim gibi. Ee, ayakkabı geldi. Crit Haste zaten galiba bisleri bunların. dört yüz yetmiş beş, dört yüz otuz yerine gayet iyi. Okey yani benim için. Bunu zaten çok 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 böyle alttan getirmeyi planlıyorum. Yani en azından bir ayı var bu karakterin kasılması için. Zaten daha belki bir level. Herhangi bir şey yok şu an.
Umarım sesim geliyordur. Sonra bir de ha, tamam. Ona baktım sesim geliyor mu diye. Sesim geliyor, sıkıntı yok. E, e, Titan Esrum iki bin iki yüz kırk. Bunu haftaya dört bin yapıp dört yüz seksen alabilirim ya da bakayım parçalarıma bir. Yani dört yüz otuz beş dört yüz elliler falan var. Belki iki tane de dokuz, dört yüz altmış beş alabilirim. Bakacağım duruma göre. üç bin Echoes of Ny'alotha's var. Bekleyebilir, önemli değil. Bu şekilde şu an bu karakterimizde herhangi bir şey yapmayacağız zaten. O yüzden çıkıyorum. Ve Warlock'a giriyoruz. Warlock'a Haste gelirse çok memnun olurum. Özellikle silah gelirse, silahın yani One Hand ve One Hand Haste'li gelirse çok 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 hoşuma gider. Çünkü şu anda tek ihtiyacım One Hand. dört, e, dört yüz yetmiş crit'li kullanıyorum. Onun yerine haste'li bir şey olması lazım. Yani One Hand'imden memnun değilim şu an. Aa, buradaymış karakter. Chamber of Heart'taymış. Şimdi geri gidiyoruz. Becky'nin altmış iki Corruption Resistance'ı oldu. Ha, şu silah. Crit Mastery. Bunun yerine bir haste'li bir şey gelirse çok memnun olurum. Ve yüzde on iki Haste Corruption kesinlikle ihtiyacım var. Neredeyse oturttuk ama bu karakteri de çok geride değil. Bakmayın böyle söylediğime. Hani karakter olarak neredeyse okey şu an. Çünkü Warlock'lar zaten Haste'de çalışıyorlar. Aynı zamanda, e, işte şundan dolayı dört yüz altmış dokuz gözüküyor. dört yüz otuz font kullanıyorum. Ama biz mecburuz yani onu kullanmaya. Evet, açıyoruz. Loot fark etmiyor zaten. Hepsi D P S spec. Pantolon geldi. Twilight bir. E, Haste Versa. Crit Haste yerine kullanmam sanmıyorum. Zaten orada da yüzde altı Haste var. Bu parçayı kullanmayacağım demek oluyor. beş bin beş yüz oldu. Güzel. E, dört yüz seksen bir tane daha parça atacağım demek oluyor bu. Ve beş bin Echoes of Ny'alotha oldu. Bu da güzel. E, şu anda gayet memnunum Warlock'umdan. Zaten büyük ihtimalle Progress'in kalanını Warlock'la devam edeceğim. Yolun kalanını da Warlock'larla devam edeceğim. Bu şekilde. Tamam, bundan da çıkabiliriz hızlıca. Hiç vakit kaybetmeden geçelim istiyorum ki birkaç tane de söylemek istediğim bir şey var şimdi. Shadowlands'in gelmesine çok yaklaştık artık. Çok sayılı zaman kaldı. Yani üç ay falan galiba. Bugün Temmuz'u, hani Temmuz'u saysak Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, hadi dört ay olsun. Az kaldı. Belki daha da erkene çekebilirler, belli olmaz. O tarihlerle ilgili bir şey söylenmişti ama tam olarak hatırlamıyorum şu anda. sekizinde açıklama yapılacaktı. Bir onu biliyorum.
Evet, Hunter'ımıza ne lazım? Ne lazım? Buna dört yüz yetmiş beş, e, Skitra'dan weapon'ını düşürdüm ama, e, Nico Hunter'a verdim arkadaşıma. Çünkü Hunter oynamıyorum, en azından belki o Hunter oynarsa daha fazla vursun diye. Versa dokuz, eldiven, Crit Mastery. Güzel, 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 gayet iyi. Crit Mastery gelmesi çok iyi oldu. Çünkü diğeri Crit Versa'ydı şu an kullandığım. Versa dokuzunu kullanmayacağım tabii ki. Versa dokuzunu çıkartacağım ama, e, statlar olarak çok hoşuma gitti bu. Çok çok işime yarayacak benim. Crit Mastery olduğundan dolayı. Buna bir de Haste şey basabilirsek eğer çok iyi olur. iki bin altı yüz beş, altı bin dört yüz on. Bir tane açalım buna. Bir tane, e, bir şeyden açalım. Çünkü zaten bir tanesi kötüydü. Bu gayet iyi. Yok, şu kötü. Burası kötü bunun. E, bunun da burası kötü. Bu gayet iyi. Mesela bunun gibi işte parçaları bulmamız lazım ama bir türlü bulamadık. Mesela bunda da burası kötü. Bunun yerine Barbed Shot şey olsa şu. Bis de o da. Ee, aynı şekilde bir şey daha vardı. Şu. Mesela bu da bis ama kullanamıyoruz. Tamam. Bununla da baktık. Güzeliz. Gayet okey. Şu an dört yüz yetmiş sekiz high level. İşte content'i oynayabiliyor. Boss kesebiliyor. Vesaire vesaire. Druid'imize girelim. Druid'i healer ve tekrardan Guardian'a çevirdim. Yani Guardian'da oynuyorum. Ee, ne kadar Guardian'ı sevmesem de bu ara bayağı işlevsel görüyorum Guardian'ı. Çünkü ölmüyor ve çok vuruyor. Trash skill'ini sürekli spamleyebildiğiniz için. Şu an Goblin olduğuma bakmayın. Üstümde şey var. Komple değişti oyun içindeki görüntüm. Şuralar falan hiçbir şey yoktu bende. Şu an her şeyi yeniden görüyor gibiyim. Versa sekiz yüz bir Haste Mastery. Bu çok iyi bu arada. Crit Haste yerine ama yüzde on iki Haste var diğerinde. Ondan vazgeçeceğiz mi? Galiba geçeceğiz. Geçeceğiz ama şu an değil. Bu birazcık dursun. Şöyle şunu kenarıya ayıralım. Şunun gibi. Ya çantalarımın hepsi inanılmaz bir çöplük. Yani bu çantalarda nasıl yaşayacağım bilmiyorum. Kesinlikle toplayamıyorum da. Böyle devam ediyorum hayatıma. Şu an iki bin dokuz yüz yetmiş sekiz Titan Isidium'u, iki buçuk ekosu var. Ya bu karakteri şu an böyle çok çok yavaş ilerletiyorum ya. Hiç acelesi yok bu karakterin. Daha on beş bile değil yani, belki öyle düşünün. Key ne olmuş? Key'ler bu zamana kadar ki. Rogue'a on beş Motherlode gelmiş. on beş Underroad Hunter'a gelmiş. on yedi Siege of Boralus şu buna gelmiş.
Gibi gibi. Ha, C G on altıda şeye gelmiş. Warlock'a gelmiş. Tamam, devam edelim. Bu arada Saved Instance şurasında yazıyor adı. Bunu da indirmenizi öneririm. Bence çok etkili bir, e, yani eğer ki altlarınız varsa, benim kadar böyle uğraşıyorsanız, bu kadar altınız varsa hepsinde ne yaptınız, işte coinlerini aldınız mı, kaç Echoes of Ny'alotha's var, kaç tane Titan, ne kadar Titan Residuum var vesaire hepsini görebiliyorsunuz. Ve hangisinde hangi key olduğunu, işte bu hafta key yaptınız mı onunla vesaire bunları da görebiliyorsunuz. Mesela şimdi yirmi chest açacağız Demon Hunter'da, yirmi iki chest açacağız Monk'da, on yedi chest açacağız D K'da gibi gibi. Onları da görebiliyoruz. Şimdi devam ediyorum hemen hızlıca Warrior'a. Warrior'ın komple değiştirdim tarzını. Ee, artık Garrosh'a değil, biraz daha, e, adamın adı aklıma gelmiyor. Aklıma gelince söyleyeceğim, adamın adı aklıma gelmiyor şu anda. Ona benzedik. Siz de görünce hatırlayacaksınız zaten tipini. Artık böyleyiz. Şeye döndük. Adamın ak-, adı neydi ya? Garrosh'un babası. Kesinlikle unuttum şu an. Aklıma hiç gelmiyor. Bunu Arms'ta açacağım. Belki Getiku gelir. O silah bayağı iyi. Gelmedi. Ve Twilight iki. Neyse, bu çarda Twilight yoktu. Belki işimize yarar ya. Twilight'ımız yoktu falan böyle. Twilight üç gelse daha mı çok sevinirdik? Yok, sevinmezdik. Tamam, Twilight ikiye okey şu an. Zaten kullanamazdım Twilight üç gelse büyük ihtimalle. dört bin dört yüz kırk olmuş Titan Residuum'u. üç bin yüz altmış dokuz Echoes of Ny'alotha's var. yüz K şeyi var. on beş rank yaptım. Bu hafta yani N'Zoth kestiğimde ekstra üç alacağım. Ve bir tane Vision yaptığımda üç alacağım. elli altı olacak Corruption Resistance'ı. Warrior oynamaya başladım. Evet, her şeyi oynuyorum artık yeter deyip bütün WoW'daki bütün klasları oynamaya başladım. Yok öyle değil. WoW, e, Warrior şu anda çok güçlü ve dediğim gibi dört ay bir zaman var. Bu dört aylık zamanda en azından en güçlü metayı karakterlerini oynamaya çalışıyorum ki daha çok keyif alayım. Ya Monk'tan çok sıkıldım zaten. Bunu her videomda söylüyorum neredeyse. Warrior'la bir dungeon'a girdiğimde daha rahat oluyorum. Çünkü Monk'ta oynarken birilerine heal atacağım diye ben şeyi bırakıyorum, rotasyonumu bırakıyorum yani. Kimseyi korumanıza <laughs> gerek yok, tanksınız. İşinizi sadece tanklamak olarak devam edeceğim hayatıma. Evet, şimdi D K ile açıyorum. Bunlara bu arada ikisine de Warrior'a da, e, şeye de Ratin'den dört yüz yetmiş beşi düşürdüm. Evet, D K'yı on ikide bırakmışız, rank on ikide. Hop. Crit, Versa, Haste, Proc falan, aman tanrım karıştı ortalık.
Hiçbir şey yok. Güzel. Yani hiç işime yarayacak bir corruption değil. Aynı zamanda hiç işime yarayacak statlar da değil. O yüzden boş. Ee, on bin Titan Residuum var. altı bin dört yüz yirmi sekiz. Echoes of Neothos var. Güzel bir şey varsa birazdan bakacağız ona da. Güzel bir şey varsa gider alırız. altı bin var çünkü. Hızlıca geçiyorum. Hiç vakit kaybetmeyelim. Demon Hunter'ımıza. Demon Hunter da güzel oldu ya. Paladin videolarını geçen hafta söylemiştim maçlarım var diye. Ee, yarı finalde kaybettik ve şu anda turnuva yok ama e, cumartesi günü nişanım var. O yüzden hani yoğunluktan dolayı Paladin videolarına devam edemiyorum. Nişandan sonra büyük ihtimalle biraz bir boşluğa, e, boş bir zamanım olacak. Boş zamanda Paladin videolarını komple bitirip e, koymuş olacağım. Ve Endgame'e nasıl hızlıca gelebilirsiniz aslında onu göstereceğim. Şu an Rogue'da yapıyorum da Rogue'da çok arkadaş yardımıyla yaptığım için sizin için efektif olmayacak. Çünkü o arkadaşlarınız yoksa eğer yüksek gear'la, e, aynı şekilde kasamayacaksınız. O yüzden arkadaşsız ya da boost almadan nasıl geliyor, gelebilirsiniz ondan bahsedeceğim. Bunu Havoc'ta açmak istiyorum bu arada. Tank trinketi atmasın bana bir anda. Bu Verse Mastery, Mind Flay, tamam hiç gelmedi bir şey. Ee, sadece bize Echoes of Neothos'ı ve Titan Residuum'u daha iyi oldu. Echoes of Neothos'a beş bin altı yüz olmuş. Versa falan geldiğinde alabilirim. Kalsın. Şu an zaten bu char'da elli Corruption'la oynuyorum ama hiç hissetmiyorum o Corruption'ı. Çünkü hiç damage yemiyor karakter. İşte Twilight üçüm var bu şekilde. iki burada, bir burada. Aynı zamanda Raden silahım. İşte Versalı, Haste Versalı, Versa yüzde on ikilerim falan var. Baya güzel bir karakter oldu bu şu an. Hiç damage yemiyor. Her şeye çok vuruyor. Öyle bir karakter. Ve bakalım yirmi toast yapmışız. Toast yalnız. yirmi toast yapmışım geçen hafta. Ya bu char'la da neredeyse birçok şeyi yaptım. Yani şöyle göstereyim. Ee, hepsini yüksek yerlere getirdim. Demon Hunter bu şekilde. Şimdi geçiyorum. Monk'a, artık main'e geldik. Main'e ne lazım? Hiçbir şey lazım değil. Öyle mi? Düşünelim. Yani lazım değil gibi. Çünkü her şeyim neredeyse var. Belki Mastery versus tatlı yüzde on iki Versalı bir tane bir eşya. Yani gemli, soketli falan. Eldiven belki. Mesela o eldiven çok hoşuma gidebilir. Böyle bir eldiven çıkarsa eğer. Sa doğru. dört yüz yetmiş beş Versa Mastery. Aynı bunun dört yüz yetmiş beşi çok hoşuma gider. yüzde on iki Versalı ve soketli istiyorum ama. Soketli de olsun.
Bu hafta ile beraber doksan sekiz Corruption Resistance'ımız olacak. Çünkü üç daha eklenecek. Kaç acaba G P? Onu ben de bilmiyorum. Hani nerede artık bu son diyeceğiz. yüz yirmi küsürdü galiba. Öyle bir şey okumuştum ama doğru mu yanlış mı emin değilim ondan. Brewmaster'da kalsın, önemi yok. Diğer klasları oynamayacağım. Evet. Crit Mastery yüzde dokuz crit'li geldi. Mastery'den sadece tutturduk. Geri kalan hiçbir şey tutturamadık. Yani hiç önemi yok. Zaten artık Corruption'ları oradan beklemek zorunda değiliz. En azından böyle bir avantajı var bizim için. Ee, şeye bakacağım. Hemen oraya gidiyorum. Corruption Vendor'una. on üç bin Echoes of Ny'alotham'ım var. Hatta on dört bin neredeyse. Ve on dört buçuk K Titan Residuum'um var. Bunu yine yirmi K bekleteceğim herhalde. Çünkü hiçbir şey almama gerek yok. Titan Residuum'la. Keşke bunlar da account bind olsa yani. Bu karakterimle kasıyorum. Ama alt karakterime de hani bundan taşıyabilsem ki alt karakterimin en azından bir şeylerini hızlandırabilsem. Belki o da gelir. Yani birçok şeyi zaten söyledik, geldi. Bundan da böyle birkaç isyan edersek, bir şeyler yaparsak belki o da gelir. Böyle Mother'a gel geliyorsunuz. Mother'da Corruption Vendor'u. Bunu zaten videosunu çekmiştim Corruption Vendor'unu ki şunun için çekmiştim. Malefic Core'u göstermek için. Versatile yüzde altı var. yüzde altı hiçbir parçamı ekleyemem. Zaten on iki, bir tane dokuzum kaldı galiba. Bir tane mi? Evet, bir tane dokuzum kaldı. Onu on iki yapmam lazım. Geri kalan hiçbir şeye lazım değil. Hepsi yüzde on iki. Boş. Echoing Void diye bir corruption yok. Ee, Hundred Mind. Yani bunu kullanan mage'ler gördüm ama bunu kullanırlar mı bilmiyorum. Bu biri galiba. O yüzden bu biraz zor. Infinite Star iki. Yine Raider'sanız ve beş yapacaksınız. İşte üç var. iki lazımdı. Alabilirsiniz. Void Ritual. Bu daha çok böyle statlarla çalışan klaslarda fena olmuyor. Mesela D K'ların oynadığını gördüm bunu ama yani yüzde yüz emin değilim. O yüzden bir şey söyleyemem. Ben bunu oynayacağımı da hiç sanmıyorum. Daha iyi statlar var şu an. Daha iyi corruption'lar var. Deadly Momentum. Ya Hunter'larda gördüm bunu da. Yine aynı şekilde çok oynanacağını düşünmüyorum. Gushing Wood. Ya bu bekleniyordu. Birçok karakter, birçok class işte oynuyor vesaire, böyle beş altı tane alan var ama P V P'de alan çok vardı. Sonra bunu nerflediler. Nerf'ten sonra oynayan var mı yok mu tam emin değilim. Ama üstünüzde alsın dursun diyorsanız iki tane koyun. Varsa Echoes of Ny'alothan'ız. E, koyun kenarda dursun. Belki lazım olur. Birileri oynamaya başlar. Aa dersiniz çok güçlüymüş. Hani sonradan üzülmemek için bence gidin alın.
Gushing Wood hazır gelmişken, çünkü döngüye göre bir ay gibi, bir aydan fazla bile olabilir. Bir sürede tekrar geri gelecek. yirmi bir Waycrest Manor gelmiş. Benim yirmi idi galiba Waycrest Manor'um. Evet. Bunu yapmam lazım. Bunu yaparsam güzel olacak. üç bin dört yüz kırk iki oldu. Tamam, şimdi zaten Corruption Vendor'unu gösterdim. Ee, Dungeon'ları konuşalım ve videoyu kapatayım. Burada, burada şarkı yok mu? Neyse, zaten tam Dungeon'dan konuşacaktım. Şarkı olmasa da olur. Şimdi geçen hafta Junkyard yaptım. yirmi iki. Junkyard kolaydı bu arada. Aynı zamanda Freehold da yaptım. Wild'e geldi Dungeon'ımıza. Şu anda en iyi mage. Ee, diğerlerini zaten yapmıştım daha önce. Forty var. Yani add'ler güçlü. Yani boss'ları boss'lara değil add'lere B L aç Bloodlust basmanız, e, öneririm. Daha iyi olur. E, Bolstering haftası bu biraz tat kaçırıcı çünkü arka arkaya pek çekemiyorsunuz. Çektiğiniz peki öldürüp sıfırlanıp tekrardan yeni pek çekmeniz lazım. Çünkü diğer türlü, e, birbirlerini güçlendiriyorlar. Bunu zaten anlattığım haftalar var. E, hatta oynadığım hafta da var Bolstering'de videosu. Onlara bakarsanız iyi olur. Çünkü pek pek gitmeniz gerekiyor. Belki bu hafta da videoya çekip atabilirim yine. Skittish, yani herkes tanklıyor. Arkadaşlar bu tanklar için müthiş bir hafta. Çünkü hiçbir şey tutamıyorsunuz. Tank oynamanın hiçbir anlamı olmuyor. Yani böyle sorgulamaya başlıyorsunuz. Ben bunu niye oynuyorum diye. Ee, zevkli, güzel bir hafta bizi bekliyor bence. Çünkü, e, Skittish, Bolstering, yani olası bir üç tane booster almış bir yaratığın bir anda aggrosu tanktan kayınca yanına dönüp D P S'e vurduğunda o D P S'i öldürür. O yüzden keyifli bir hafta olacağını düşünüyorum. Herkese başarılar. Umarım keyif alıyorsunuzdur videolardan. İzleyenler var, gayet memnunum. Yorumlar gayet güzel. Ee, destekleriniz için teşekkür ederim. Güzel yorumlar geliyor. Kötü yorumlar da geliyor ama sorun değil. Ee, önemli olan güzel yorumların insanların bilgilenmesi benim için. Benim açımdan zaten çok hani şey değil. Bunları çekme amacım tamamen bir en azından bilmeyen varsa bir şey öğrenmesi. Ve öğrene, öğretebiliyorsam ne mutlu bana. Herkese iyi haftalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.